Vuramıyorum ki.
Orta var
Kadir abi
A W P o çekili.
Mikado rushlatıyordu aynen. Helal.
Beyler adamlar bizim basa gibi. Aynen öyle, sen oraya bak.
Girmiş lan, yirmi dört canı var, Enes abi kaçıyor.
Abi duvar öldüm ya.
Abi ya altı canı var ya.
Şarjör dolduruyorum.
B'nin içinde adam var.
Ortada can fulluyor. Ortada kimse geçmedi Bedirhan.
Kadir.
Bomba kuruldu.
Ar Kadir sol sol Kadir. Ölür mü o?
Bomba atıyorum.
Dur yer gösterici attım.
Bomba atıyorum.
Sen de yedin.
Ay kabalığını sikeyim senin ben ya. sıfıra üç ne ya?
Birin canı az. Emo sıkacak bence.
Adam oynuyor ya Kadir abi.
T K mı lan?
Değil.
Ben, al, ben aldım.
Yok lan T K.
Oynayamıyorum, elim buz gibi ya.